Audio Jungle.
3. Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız 2021 model Volkswagen T-Roc arkadaşlar. Müşterimiz Denizli'den bizi tercih etti. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak amblem kamera uyguladık. Geri görüş kamerası ve bunun yanında araca gizli özellik aktivasyonu yaptık. Şerit takip kılavuzu, tabela okuma, onun haricinde sürüş anında video, bunun gibi farklı özelliklerini aktif hale getirdik. Öncelikli olarak geri kamerayı gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geri kameramız devrede. Sağa ve sola dönüşlerde dinamik çizgilerimiz aktif durumda. Ve arkadaşlar bunun yanında bu aracımızın şerit takip vesairesi açıktı zaten. Ama tabela okuma yoktu. Tabela okuma özelliğini aktif hale getirdik. Şerit takip kılavuzu yoktu. Bu 2021 model T-Roc'larda şerit takip oluyor ama şerit takip kılavuzu olmuyor. Şerit takip kılavuzu, sürüş anında video, ESC modları, sport modları hepsini aktif hale getirdik arkadaşlar. Müşterimiz Denizli'den bizi tercih etti. Birlik Oto'yu tercih ettiği için ona teşekkür ediyoruz. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler arkadaşlar.